Bakışlarınızdan anlayabiliyorum. Burada olmak sizin için de benim için de büyük sürpriz oldu. Amerika'da olduğu gibi Türkiye'de de adıma layık olmaya çalışacağım. Yalnız şu bir gerçek ki sizlerle tanışmak için sabırsızlanıyorum. Artık daha sık karşılaşacağız. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim.
Emir?
Bu işte senin parmağın var değil mi?
Hayır. Hayır, o ne demek? Benim haberim yoktu. Ne diyorsun?
Geldiği günden beri adamın dibinden ayrılmıyorsun diyorum.
Emir, bak sözlerine dikkat et yoksa...
Yoksa ne? Yoksa ne? Açık açık söyle. Seni delirtmek için Ali Bıçakçı'yı getirdim de.
Seni niye delirteyim ben ya? Ne saçmalıyorsun sen? Tamam şu an sinirlisin ama benim haberim falan yoktu.
Sana var ya zerre kadar inanmıyorum. Daha biraz önce gizli saklı oyunlar yok diye söz verdin bana.
Oyun falan yok Emir. Oyun yok. Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Nasıl getireyim? Niye getireyim ben onu? Niye inanmıyorsun bana? Emir.
O zaman bu adamla gereksiz samimiyetinin sebebi ne? Az kalsın inanıyordum samimiyetine. Bravo. Güzel hamle. Şahmat.
Duyacaklar şimdi.
Ya sen niye bu kadar gerginsin sürekli?
Ben gerginim ya. Sen beni... Ha, işte Ali Bey böyle burası da bu kadar nezih bir klinik.
Evet.
Ah Emir.
Ali Bey. Blooming Beauty'ye tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı olsun.
Artık böyle sizli bizli konuşmayı bir kenara bırakalım. Meslektaşız sonuçta. Efsun diyebilirim değil mi?
Tabii, tabii diyebilirsin. Ali, ben de Ali diyeyim bari. <laughs>
Efsun benim burada olmamdan pek mutlu değil galiba.
Aa, olur mu hiç öyle şey? Ali, neden memnun olmayayım? Yani olmayalım. Bizim için senin burada olman, senin gibi bir cerrahın burada olması çok önemli değil mi Emir?
Öyle tabii. Öyle.
Ben de seninle çalışmayı dört gözle bekliyorum Emir.
Maalesef çalışamayacağız ama. Ben klinikten ayrıldım ve geri dönmeyeceğim. Zaten seni benim yerime getirdiler.
Ha, Yani tam olarak öyle demeyelim de hazır Emir ayrılıyorken belki klinikte bir level atlatalım diye düşünmüş olabilir.
<laughs> Ali ne kadar şakacı Emir, görüyor musun? Bayılırım esprili insanları ve espriyi kaldırabilen insanları, değil mi Emir? <laughs>
Ben de esprilerime böyle güzel gülünmesine bayılıyorum.
Ali Bey, tekrardan tebrik ederim.
Teşekkür ederim Emir. Sağ ol.
Ali Bey, basın toplantınız başlıyor.
Hemen geliyorum. Teşekkür ederim. Görüşürüz Efsun.
Hoşça kalın. İyi adam, iyi. Çok iyi adam. Kalbi temiz. Kötü niyeti yok, ben anladım. No worries. Kahve içer misin?
Sağ ol. Yine nereden buldun beni?
Aa, burası benim mekanım. Sen nereden çıktın?
Doğru. Senin arkadaşın yerine geldim.
Ali Bıçakçı'yı ben getirmedim. Bana güvenmiyorsun değil mi?
Efsun, sana güvenmemi imkansız hale getirecek o kadar çok şey yapıyorsun ki.
Ay, hem güvenmiyoruz hem de kızgınız, öyle mi? Ares, duyuyor musun oğlum? Bak ne diyor, duyuyor musun?
Efsun bak, sana daha önce de söyledim. Benim derdim babamla, seninle değil. Ayrıca senin çok işin vardır diye düşündüm. Ali Bıçakçı geldi. Belki ona İstanbul'u gezdirmek istersin.
Emir, ben Antep'ten geldim. Nereden bilirim İstanbul'u? Asıl ortağım olarak beni senin gezdirmen lazımdı ama yapmadın. Sağ ol.
Biz artık ortak değiliz Efsun.
2 hafta daha ortağız, hatırlatırım.
2 hafta daha katlanacağım yani sana.
Hadi bakalım. Sen bana şehir turu attırmadın ama ben sana bir orman turu attırayım. Çıkışa son varan çürük yumurta. Yürü. Yürü.
Emir nerede? Emir nerede?
Emir geliyordur ya, yoldadır. Yarış yaptık da tozunu attırdım. <laughs> Kestirmeden geldim.
Kızım ne diyorsun? Ali burada. Beni görmeye gelmiş, ziyarete gelmiş.
Ali mi burada?
Evet.
Nasıl burada ya? Emir onu görürse.
Biteriz, biteriz.
Aa, geldi, geldi, geldi. Tamam. Ben Emir'i gönderirim. Sen git Ali'yi oyala, karşılaşmasınlar. Sakın yürü.
Geliyor, doğal davran. Seninki geliyor, doğal davran.
Nereye kayboldun sen?
Ay amma yavaş çıktım be. Yani bu atı böyle binilmez Emir Bey. Haberiniz olsun. <laughs> Hadi gel biz gidelim.
Aslı merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hadi, hadi Emir biz gidelim. Aslı'nın çok işi varmış. Hadi gel.
Ah, çok.
Çok çok hem bizi ekip barda bekliyor. İstersen yanlarına uğrayalım.
Ekiple falan takılmak istemiyorum ben. Ali Bıçakçı'yı falan görürüm şimdi orada.
Ya burada at var, saman var, ot var, kum var. Ne yapacaksın burada ya? Bak kişniyorlar, rahatsızlar senden. Gel gidelim biz.
Ya bir rahat bırakır mısın beni ya? Ben gidiyorum.
Evet, dur, dur, dur.
Ne oluyor?
Madem gitmiyorsunuz, tamam madem gitmiyorsunuz o zaman bana yardım edin. Evet, ben bir peynir markası için çekim yapıyorum şurada. Benim modellerim olun, süper.
Yo ben hiç istemiyorum.
Aa tamam.
Modellik falan yapamam ben.
Hiç korkmayın, yüzünüz gözükmeyecek. Sadece elleriniz, sadece hiç korkmayın.
Harika. Hadi. Hadi hadi yapalım hadi gelin.
Hadi, hadi.
Hadi hadi.
Yani gerçekten.
Peynir, cheese.
Aslıcığım yüzümü çekmiyorsun değil mi?
Yok.
Hı.
Ay Aslı bu peynirler harikaymış kızım.
Değil mi?
Üzüm de çok iyi yedin mi hiç?
Yok ben yemem sağ ol.
Hı. Evet, biraz daha birbirinize yaklaşır mısınız? Evet, hadi Emir'cim. Efsun sen de.
Tamam, yetti mi? Yeter mi?
Emir sen de lütfen.
Yalnız Aslıcığım farkında mısın? Efsun peynirlerin yarısını gömdü bile.
Ne yedim? İki lokma bir şey attım ağzıma.
Yani çekilecek bir şey var mı bilmiyorum.
Aa, Emir'cim lütfen ama. Kadın girişimciye destek. Hem tonla peynir var, hiçbir şey olmaz. Ayrıca ben Efsun'umdan güzel model mi bulacağım, değil mi? Hadi. Şimdi Efsun sen elini yüzüme uzatır mısın?
Heh.
Emir sen de. Uzat uzat. Evet işte bu.
Oldu mu? Tamam mı? Çektin mi?
Oldu, oldu. Çok güzel oldu. Ay bak. Bak görüyor musun? Benim bir işim vardı. Şimdi aklıma geldi. Emir'cim sen şu makineyi tutar mısın? Ben işimi halledip geliyorum.
Ne çekeceğim?
Efsun'un fotoğraflarını çekeceksin. Al. Çek çek Efsun'u çek. Doğal.
Çek hadi gel.
Tabii tabii çek. Ben hemen işimi halledip geliyorum.
Yani işi gücü bıraktı.
Hadi hadi.
Efsun'u ve peynirleri çekiyor.
Güzel çıkıyor muyum? İyi mi? Tipim iyi mi?
Çok iyisin.
Çuu. <laughs> Ay bak bunlar şey olsaydı, bunlar böyle böyle kulağıma takardım.
Takıyormuş gibi yap. Aa, iyi yakaladım.
<laughs> Ey hadi gel ben seni çekeyim şimdi.
Ha beni çekme ya.
Ya gel gel hadi gel.
Ya beni çekme, ben istemiyorum.
Gel otur şuraya. Otur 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 otur.
Hayır yüzümü alma. Yüzümü alma.
Yüzünü niye alayım? Peynirleri çekeceğim. Seni niye çekeyim? Gel.
Hadi çek.
Hı. Sen flusun zaten. O net. Merak etme.
Hı.
Çek.
Ya niye çekiyorsun yüzümü ya?
Şş, çok sıkıcısın.
Böyle anlaşmamıştık.
Ha. Tamam. Buradaki işimiz bitti. Şimdi gel seni şu balıkların orada çekeyim. Şu gölün orada. Gel gel gel.
Beni niye çekiyorsun? Ben istemiyorum ya.
Gel gel gel, çok güzel. Bak balıklar var orada. Manzarası harika. Gel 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 gel. Gel gel.
Gerçekten.
Sen böyle şeye doğru bak, göle doğru. Heh. Ben böyle profil çalışacağım. Hayır dön dön şu tarafa dön dön. Heh, öyle düşün.
Tamam bağırma yeter ki bağırmasan, yeter ki bağırma.
Harika oluyor. Bakma bakma bakma. Kusursuz bozma. Bozma. Heh. Tamam yeter sıkıldım. Üf. Hadi seni mi çekeceğim sabahtan akşama kadar?
Oh sonunda. Sonunda çok şükür.
Allah Allah.
Aslanıma bakmıştım.
Aslı ne oldu?
Ares rastlandı.
Ares? Ares benim at. Ne oldu?
Anlayamadık, bir anda huysuzlaştı.
Oo.
Rahat nefes alamıyor sanki.
Oo. Ares, veteriner nerede?
Veteriner bugün izinde.
Nasıl izinli ya?
Çağırın veterineri gelsin hemen. Aslı'ya haber verdiniz mi? Oo. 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 Oo.
Solunumda sıkıntı artabilir. Müdahale etmemiz lazım Emir.
Efsun karnı çok şişmiş. Bacakları titriyor.
Timpani bu. Timpani gaz sıkışmış. Müdahale etmemiz lazım. Kalbi durabilir her an. Veteriner neredeymiş?
Bursa'da 3-4 saate burada olur.
Ya çağırın gelsin o zaman hadi.
Yok yok o kadar bekleyemeyiz. O kadar sizin veterinerin aletleri nerede? Getirin.
Efsun biz ne yapacağız? Biz anlamayız. Ne yapacağız biz?
Delik açıp gazı çıkartacağız. Basıncı yok edeceğiz. Bu kadar tamam mı? Hallederiz. Trokar lazım sadece.
Nedir o hanımefendi ben bilmem ki.
Efsun sen bak hadi.
Tamam ben baktım. Bak.
Sakin ol. Sakin ol, sakin ol, sakin.
Emir trokar yok. Trokar nerede?
Trokar yok mu?
Depoda bir şeyler var ama.
Deponuz nerede? Deponuz nerede? Efsun depoya bak. Trokar yoksa nasıl yatıracağız?
Yatırmaya gerek yok. Gaz daha da sıkışırsa kötü hissedebilir. Lokal anesteziyle hallederiz. Bekle.
Ver anesteziyi.
Heh, tamam hazır.
Oo. Tut atı, tut. Oh, oh.
Buldum.
Gel.
Yapıyorum.
Hadi. Sakin ol. Aferin oğlum ha. Oo. Aferin.
Oğlum tamam mı?
Aferin. Aferin oğlum.
İyi mi?
İyi.
Ne oldu? İyi mi? Ne oldu?
İyi, iyi merak etme, merak etme, iyi. Gazı gitti, iyi.
Aa. Oha. Oha bu ne ya? Bu ne ya? Eve taş yağmadığı kalmıştı. Taş mı atıyorsun sen?
Şey, ya misafirin gitti mi bilemedim de şimdi şey de yapmayayım dedim.
Emir telefonla arasana taş atmak nedir ya?
Şey ne diyeceğim, senin misafirin gitti mi?
Ne misafiri, yalnızım ben.
2 tane tabak var.
Ben yedim.
2 tane kadeh var.
Ben içtim.
Mumla yakmışsın.
Ya sana ne? Sana ne? Mum yakmak yasak mı? Sana ne? Sen dedikoducu teyze misin? Sana hesap mı vereceğim kim yedi, kim çıktı, ne yaptım, ne yedim, ne içtim, ne yaktım diye?
Biz aynı evde yaşıyoruz sonuçta yani.
Emir biz aynı yerde yaşamıyoruz. Sen alt katta yaşıyorsun, ben üst katta yaşıyorum. Ne taktın ya sen buna? Ne taktın? Hem senin misafirlerini saymıyorum bile.
Bak, bak işte bak. Niye muhabbet buraya geliyor? Niye çirkinleşiyorsun?
Konuşturma beni ya. Benim ağzımı açma ya. Bak konuşursam susmam. Tamam bekle sen bekle geliyorum. Bekle.
Gel, gel, gel.
Derdin ne? Ha? Senin benimle derdin ne Emir? Ne benimle derdin söyle.
Sen Ali Bıçakçı'yı mı çağırdın evine?
Sana ne?
Ne demek sana ne? O herifle görüşmeni istemiyorum.
Öyle mi? Sebep?
Sebep? Sebep öncelikle seninle hiçbir ilgisi yok. Onu söyleyeyim. Tamam mı? Birincisi bu adam böyle bir garip bir adam ya. Bir değişik bir adam. Bir gereksiz bir samimiyet, bir bakışlar, bir şeyler.
Ha. İkincisi evet.
İkincisi de biz klinikte böyle şeylere izin vermiyoruz. Yasak. Bu tarz ilişkiler yasak. Bu kadar fazla samimiyet yasak.
Yasak.
Hı hı.
Ben yasak demediğim sürece hiçbir şey yasak değil. Sen patron musun? Ben patronum. Sen patron musun? Sen gidiyordun. Ne oldu?
Ben gidiyorum, hala gidiyorum.
Hı?
Yine gideceğim.
O zaman sana ne? Sen ne karışıyorsun? Samimiyetmiş de, ilişkiymiş de, yasakmış da Allah Allah. İstersek o klinikte toplu nikah kıyarız. Sana ne? Sen karışamazsın.
Ben karışırım. Karışırım. Neyse. Ben seni başka bir şey için çağırdım.
Sen çağırmadın. Ben kendim sana baskına geldim.
Ben çağırdım, sen de geldin. Neyse. Yani bu Ali Bıçakçı konusuyla bir alakan yokmuş senin. Ben bunu öğrendim. Yanlış anlamışım seni. Pervin Hanım söyledi.
Ben dedim. Ben dedim. Ben söyleyince inanmıyorsun. Pervin Hanım söyleyince mi inanıyorsun? Bu mu yani?
Ne oldu sana yine? Ne bu sinir?
Kebabım kötü geldi Emir Bey. Kebap söyledim, kebabım kötü geldi. Çok üzgünüm. Özrünü de kabul ettim, tamam.
Özür dilemedim ki ben.
Fark etmez. Ben kabul ettim.
Bir dahakine ben söyleyeyim sana kebap.
İyi akşamlar.
Ay masa şenlendi. <laughs> Tekrardan hoş geldin. Ay. Oh be.
Lütfen. Emel Hanım, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Çok kısa bir konuşma yapmak istiyorum ben. Ben sizin filmlerinizle, şarkılarınızla büyüdüm. O eski filmlerdeki aile ortamını, dayanışmayı, mahalle kültürünü hep böyle özlemle izlerdim.
Ay ne güzel.
Size hep hayrandım. Duruşunuza, işinize olan tutkunuza hep hayrandım. Bu gece de size olan sevgimizin bir sembolü olsun istedik. Emel Hanım, siz her zaman vardınız. Var olacaksınız, var olun.
Ay.
Şimdi sözü bu gecenin mimarı, ortağım Efsun'a bırakmak istiyorum.
Efsuncuğum ya ne güzel bir kızsın sen.
Ay Emel Hanım.
Ne kadar zarifsin.
<laughs>
Hem kendin güzelsin hem kalbin güzel. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece.
Ya Emel Hanım geldiğiniz için tekrar teşekkür ederiz. Yani iyi ki geldiniz, hoş geldiniz. Sevgili arkadaşım Aslı sizin için bir sosyal medya hesabı açtı.
Aa çok güzel.
Evet.
Bu arkadaki perdede de sosyal medyadan gelen mesajların hepsi sizin için. Burada olamayan hayranlarınızdan.
Aa, şey canlı canlı.
Evet.
Oh. <laughs> Ne kadar güzel, ne güzel düşünülmüş. <laughs> Ama çok şımarttınız beni bugün. <laughs>
<laughs> Olur mu, olur mu? Ha, bir de ben çok kısa sizinle ilgili bir anımdan bahsetmek istiyorum müsaadeniz olursa.
Aa, tabii ki benimle ilgili.
Evet.
Aa.
<laughs> Ben ortaokuldayken çok hırçın, çok kavgacı bir kızdım. Yani o zamanlar biraz problemlerim vardı. O problemlerden <laughs> dolayı birazcık asabiydim diyeyim. Neyse bir gün beni sıkıştırdılar köşeye. Tabii ben kaçamadım, öyle kaldım. En son benim annem Emel Müftüoğlu diye bağırdım.
<laughs>
<laughs> Sonra bir sessizlik oldu. Sonra ben yazmaya devam ettim tabii ki de. Benim annem konserde, annem Londra'da, annem Antep'e gelecek. Az kaldı çocuklar, tanıştırırım sizi diye diye birazcık oyaladım onları. Ama yemediler tabii.
Yemediler. Ama sen bana bir telefon etseydin atlar gelirdi.
<laughs> Ah işte <laughs> Emel Hanım, çok teşekkür ederim ama şunu bilin ki sizin annem olma hayaliniz bile bana inanılmaz güzel geldi.
<laughs>
Sizin gibi dobra, sizin gibi neşeli, renkli bir karakter gerçekten inanılmazsınız.
Ay Efsuncuğum. Tamam, annen olayım senin. Kızım ol sen de benim.
Ya <laughs> olurum.
<laughs>
<laughs> Eve gidelim. <laughs> Hadi olayım. <laughs>
İyi akşamlar herkese. Kusura bakmayın, İstanbul trafiğini biraz unutmuşum.
Salata ister misin?
Teşekkür ederim canım, istemiyorum.
Kaya bana versene. Ver ben alayım yani.
Kaya Bey servis yapıyor. Mekanda garson da var ya.
Bizi garsonuz diye mi bize oturtmuyorlar masaya?
Ay canım. Sen tabii VIP masalara alışkınsın değil mi? Ha? Alındın mı? Şöyle söyleyeyim, gençler böyle ortamlarda ayrı takılırlar. Hem sen yemek bulduğuna dua et.
Ne desem bozuyorsun ha.
Efsuncuğum, Emir'cim çok teşekkür ediyorum bu güzel gece için. Sevgili arkadaşlarım, sizleri de tanımaktan çok memnun oldum. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize. Bunca yıl hayat tabii bir sürü şey öğretiyor bize. Ne şöhret, ne şan, ne başarı, hiçbiri sevginin yerini tutamıyor. Ben de bu gece sizin sayenizde sevginin gücünü bir kere daha hatırladım. Çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben de size küçük bir armağan vermek istiyorum bir şartla. Siz de bu şarkıda dans edeceksiniz. Güneş bir başka doğuyor neden bugünlerde?
Geceler bir başka alevleniyor bu şehirde. Korkuyorum çocuklar gibi savunmasız ama korkuyorum. Ah bu başıma gelen nedir bilmiyorum ama çok korkuyorum. Ah. Alayım sizi şöyle. Kurtar beni Tanrım, içim yanıyor ona tutuluyorum. Kurtar beni bilirsin, aşık olmak istemiyorum. Kurtar beni Tanrım, içim yanıyor ona tutuluyorum. Kurtar beni bilirsin, aşık olmaktan korkuyorum.
Kurtar beni Tanrım, içim yanıyor ona tutuluyorum. Kurtar beni bilirsin, aşık olmak istemiyorum. Kurtar beni Tanrım, içim yanıyor ona tutuluyorum. Kurtar beni bilirsin, aşık olmak istemiyorum. Kurtar beni Tanrım, içim yanıyor ona tutuluyorum. Kurtar beni Tanrım, aşık
Kurtar beni Tanrım,
Başardık.
olmaktan korkuyorum.
Başardık. Sayende.
Sayemizde.
Güneş bir başka doğuyor neden bugünlerde? Geceler bir başka alevleniyor bu şehirde. Korkuyorum çocuklar gibi savunmasız ama korkuyorum. Ah bu başıma gelen nedir bilmiyorum ama çok korkuyorum.
aşık olmaktan korkuyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Gel buraya gel Ares. İyi misin sen? İyileştin mi sen? Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. İyice toparlan, yine koşacağız seninle, tamam mı? Oy güzel çocuk. Güzel çocuk. Gel gel, gitme gel. Mama verseydim ben sana keşke. Nerede senin mama? Nerede senin mama? Nerede? <laughs>
Nasıl atın durumu? İyi mi?
İyi, çok iyi. Keyfi yerinde.
Biraz konuşalım mı?
Olur.
Hadi gel.
Aslı?
Emir?
Efsun'u gördün mü?
Vallahi şimdi buralardaydı ama şu an bilmiyorum.
Hı. Tamam.
Emir.
Baba?
Güzel gece. Elinize sağlık.
Efsun düzenledi. Emel Hanım için geldi herkes, biliyor musun?
Ben öyle duymadım. Yani Emel Hanım biraz huysuzmuş aslında. Yani herkes senin için gelmiş.
Benim için mi?
Klinikten gitme diye. Yani herkes senin yanında olduğunu göstermek için. Ne yapacaksın? İlhan'ın teklifini kabul edecek misin?
Düşünüyorum. Belki temiz bir başlangıç bana da iyi gelir ha.
Belki.
Sen?
Bu topu hatırlıyor musun?
Evet. Ben boyamıştım bunu. Sen de azarlamıştın beni.
Bu topu yıllardır çekmecemde saklıyorum ben. Oğluna bir top yüzünden bağıran bir baba olduğumu bana hatırlatsın diye. O zaman yüzündeki o hayal kırıklığıyla şimdi bana baktığın ifade aynı. Belki hiçbir şey düzeltemedim. Hiçbir şey değiştiremedim ama bir şekilde sakladım işte. Senin için. Kalman için.
Ah Emir'cim, biz de seni arıyorduk. Sen de Efsun'u arıyorsun herhalde.
Evet, nereden bildiniz?
O kadarcık olsun. Efsun şu tarafa doğru gitti. Her şey için çok teşekkür ediyoruz. Biz kaçıyoruz ama sen bu kızı kaçırma. Sen beni dinle bak, sonra başını taşlara vurursun.
Teşekkür ederim.
Ben de.
İyi geceler.
Ben bu geceyi görünce Emel Hanım'ı reddettiğim için biraz pişman oldum. Duygusuz bir adam oldum galiba.
Olur mu Ali? Sen duygusuz falan değilsin. Bazen fazla başarı insanları şımartabilir. Seninki de öyle bir şey diyelim. Ben senin ilk zamanlardaki o idealist hallerini çok iyi hatırlıyorum.
Benim o sevdiğim Ali'yi bir tek sen biliyorsun. Sen ortaya çıkardın onu.
Olur mu hiç öyle şey?
Efsun bir kez, bir kez olsun konuşmama izin ver.
Ali.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.